Okey.
Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını
döken var mı
benim gibi? Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Yok. Of, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere, sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Yok. Of, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere, sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Yok. Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Saçlarını tutam tutam yolan var mı benim gibi? Saçlarını tutam tutam yolan var mı benim gibi? Yok. Of, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere, sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Yok.
Ağzına sağlık. Evet, Şuhut Sina'da Blue'nun saygıdeğer takipçileri. Bugünkü misafirimiz Mustafa Oruç. Gitarın Şuhut'taki adeta telleri diyebilirim. Kırmadı bizi bugün, güzel bir müzikal, duygusal yaşat bize dedik. Sağ olsun, hem notalarıyla hem güzel sesiyle, hitabıyla bizi farklı bir dünyada bugün geziye çıkarttı. Tabii ilçemizde bu tür etkinlikler çok olmadığından dolayı etrafımızda bayağı bir insan dolacak birazdan. <laughs> Neyse, çok fazla lafı uzatmayalım. Şöyle güzel bir ruh okşayarak müziklere devam edelim bakalım. Çok fazla uzun sürmeyecek.
Bir anda hepsini baklavanın bitirmeyelim değil mi? Böyle gıdım gıdım, tane tane, şişe şişe.
Yesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa şu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağların ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi aslında uzun uzadıya yayın yapmak istiyorum ama daha sonradan güzel projelerim olacak Mustafa'yla. ŞUHUT'un birçok farklı noktasında sadece biz de bu çekimleri yapacak. Doğru mu Mustafa?
Kesinlikle.
Şimdi diğer arkadaşlar da hemen koşacak yarın Mustafa'ya ama birer bardak su ver.
Neredeysen
Sadece birer bardak su ver onlara sen. Biz Habib Akalın'la bu çekimleri yapacağız da ŞUHUT'un tanıtımı için özellikle yöresel türkülerimizi ŞUHUT'un tarihi mekanlarının önlerinde olsun. ŞUHUT'un yöresel yiyecekleriyle beraber Mustafa ile güzel şeyler yapacağız. Buradan takipçilere yarın devamını bekleyin diyerek videoyu sonlandıracağız. Çünkü önce bizim biraz motive olmamız, biraz sohbet etmemiz lazım. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Mustafa da herkese hayırlı akşamları diledi. Hayırlı akşamlar takipçilerimiz. Yarını bekleyin.